Sizinle çok çok önemli bir konuyu konuşacağım. Çünkü açıkçası bu konuda birazcık kendimi sorumlu hissediyorum. Çünkü artık yurt dışında yaşayan bir insan olarak, İngilizce bilen bir insan olarak aslında kendi e, insanımın da artık İngilizce konusundaki o çekingenliğini ya da o böyle yönsüzlüğünü atmalarını istiyorum. Doğal olarak bu videoya bunu eklemek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Umarım faydasını görürsünüz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. İngilizceyi nasıl öğrendim? Nasıl öğrenebilirsiniz? Arkadaşlar, öncelikle dil kesinlikle tekrar ve dile maruz kalarak öğrenilir. Şöyle ifade edeyim. Mesela kendinizi bir bebek olarak düşünün. Bebeklere hiçbir zaman aa işte bu böyle, bu bu anlama geliyor diyerek öğretmediler. Aslında onlar sürekli bu ne, bu ne, bu ne diye sor- sordukları için aslında dili bir şekilde öğrenmeye başladılar. Yani dile maruz kaldıkça, dili öğrenmeye çalıştıkça, diyelim ki bir şey gördünüz. İşte ben nasıl öğrendim ilk başta? Tekrar oraya geliyorum. İlk başladığım zamanlarda, yıllar yıllar önce yani, böyle hep e, Instagram'dan ne bileyim güzel sözler paylaşan vesaire, daha basit cümleler kuran, e, onlarla ilgili içerikler paylaşan sayfaları takip ediyordum. Ve bir zaman sonra böyle küçük küçük hani basic cümleleri okumayı öğrendim. Çünkü her yeni kelime gördüğüm zaman Translate'ten girip anlamına bakıyordum. Mesela bir kelimeye baktım mı? Daha sonra başka bir yerde gördüm. Tekrardan öğrenemedim. Tekrar aynı e, kelimeyi araştırıyordum. Onun haricinde şu anda yurt dışında yaşıyorum. Elbette ki hani konuşa konuşa artık pratik yapa yapa bir şekilde oturmaya başlıyor ama onun haricinde mesela ben Udemy'den kurslar aldım. İşte e, pronunciation'dır ya da işte ne bileyim kelimelerdir, advanced seviyede e, kelimelerdir gibi. Yani birçok kurs aldım arkadaşlar. Sürekli böyle hani anlamasam da sürekli onları dinledim. Ondan sonra yabancı YouTube kanal kanallarını takip ettim. Ee, onların ne konuştuğunu, yani günlük yaşamında ne konuşuyorlar, günlük olarak nasıl kullanıyorlar kelimeleri. Bizim en büyük hatamız şu, işte yok gramer çalışıyorsun, yok işte belirli kelimeleri ezberliyorsun. Ama o kelimeleri kullanmaya gelince kullanamıyorsunuz. Çünkü kelimenin nasıl kullanılacağını bilmiyorsunuz arkadaşlar. Temeldeki sorun bu. Yani öğrenmeniz gereken ilk şey o kelimenin cümle içerisinde nasıl kullan, kullanıldığını anlamak. Bunu yapmak için de sürekli farklı eğitimler almak, sürekli kendinizi dile maruz bırakmak gerekiyor aslında. Ee, yani bunun için de işte ne bileyim Instagram'dan, Twitter'dan hangi sosyal ağları kullanıyorsunuz? Bunların hepsinden İngilizce öğreten, İngilizce deyimlerdir, İngilizce kalıplardır, İngilizce kelimelerdir. Ne kadar bulabilirsiniz. Yani sürekli İngilizce, İngilizce, İngilizce her yerde, her yerde bunu görmeniz lazım. Diğer türlü öğrenilmiyor.
Ben mesela işte ne bileyim kendi ilgi alanınız neyse onunla ilgili diyelim ki işte Kanada, İngiltere, Amerika, İnternete yazın işte YouTuber'lar, e, influencer'lar gibi ilgi alanınız neyse o alandaki YouTuber'ları, influencer'ları, tanınmış kişileri takip ederek onların ne konuştuğuna da bakın. Yani kulak aşinalığı olması açısından. Onun haricinde ben bir temel oluşturduktan sonra, yani artık böyle yavaş yavaş e, İngilizce konusunda e, bilgim olmaya başladıktan sonra e, ne yaptım? Farklı eğitimler almaya başladım. İşte finans eğitimleri aldım, e, spiritüel eğitimler aldım. Onun haricinde e, ya birçok eğitim aldım işte. Yani Coursera'dan, Udemy'den vesaire. Ve bunların hepsi İngilizceydi arkadaşlar. Farklı farklı alanlarda eğitim aldıkça, mesela bir eğitim alıyorsunuz, finans eğitimi alıyorsunuz diyelim ki. O finans eğitiminde zaten tamam evet farklı konular var ama genel anlamda sürekli aynı kelimeleri kullanıyor. Doğal olarak mesela o alanda artık nasıl konuşulduğunu anlayabiliyorsunuz. Ya da işte günlük bir eğitim aldınız diyelim ki. Günlük hayatta da çok sık kullanabileceğiniz bir eğitim aldınız. Nasıl konuşuyorlar? Yani zaten bildiğiniz kelimeler nasıl kullanılıyor? Bunları öğreniyorsunuz. Yani yavaş yavaş kulak aşinalığı olmaya başlıyor. Bununla birlikte şunu yapabilirsiniz. Diyelim ki sevdiğiniz bir yabancı şarkı var. O şarkıyı öncelikle çevirisine bakın ne diyor burada diye. Sonra İngilizcesiyle Türkçesini kıyaslayın. Yani sürekli bakarak, ama bir de şunu da belirtmek istiyorum. Bakın dil bir anda öğrenilmiyor arkadaşlar. Bugün bunları yapmaya başladığınız zaman artık dil öğrenme sürecini başlatmış olacaksınız. Bir anda işte ben çalışıyorum ama olmuyor gibi şeylere hiç girmeyin arkadaşlar. Çünkü emek olmadan yemek olmaz. E, bu yüzden öncelikli olarak istediğiniz şey için çalışma, emek verme, gayret etme e, cesaretini göstermeniz lazım. Her şey ondan sonra çorap söküğü gibi e, gelmeye başlıyor zaten. E, dil öğrenmek kesinlikle artık artık mecburi bir şey arkadaşlar. Yani bizim ülkemizde şöyle de bir inanç var. İşte mesela hem dil bilmiyor ya insan bu kadar çalışmış, emek vermiş, dil öğrenmiş. Yani farklı bir kültürün dilini öğrenmiş. Ne kadar emek vermiş. Bunu, bununla gurur duyacağınıza buna böyle vay be hani demek ki hayalleri olan bir insan demeniz gerekirken, dememiz daha doğrusu gerekirken, aa işte e, neymiş efendim e, hemen böyle özeniyorlarmış da e, hemen böyle dillerini unutuyorlarmış. Öyle bir şey yok. Yani ben mesela bir zaman sonra dedim ki ben bu dili öğreneceğim. Kesinlikle öğreneceğim. Yani böyle mesela diyelim ki yabancı bir ortamdasınız ki yurt dışında yaşadığın için öyle olacak.
Yabancı bir ortamdasınız, her milletten bir insan var. Onlar böyle bla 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 diye konuşuyorlar böyle. Sen orada şey gibi hani sıfır beş yaş grubu gibi konuşuyorsun. Bu sizin için gurur mu? Bu bizim için gurur mu olmalı? Yani dil bilmemek, aa işte ben Türk'üm, onlar benim dilimi öğren. Evet öğrensinler zaten ama bunu yapman için, yani bu seviyeye gelebilmen için, kendi dilini öğretebilecek seviyeye gelmen için öncelikle senin bir şeyler bilen, dünyaya bir şeyler verebilen bir millet olman lazım. O zaman insanlar senin dilini öğrenmek isterler. Yani sen bir şey ürettiğinde, sen bir konuda başarılı olduğun zaman, mesela karşılarına geçip kendini anlattığında, ülkeni anlattığında, ki bunu yapabilmek için yine dile ihtiyacın var. O zaman öne çıkacaksın zaten arkadaşlar. Doğal olarak aa işte, e, dil öğrenmeyi böyle zorbalıyorlar ya. O insanlara direkt deyin ki tamam evet sen demek ki çok vizyoner bir insan değilsin. Hayallerin yok. Olaya böyle bakıyorsun. O yüzden hani tamam anlıyorum deyip geçin arkadaşlar. Ee, yine şuna da değinmek istiyorum. Bu dil, dilin böyle sürçmesi konusunda. İnanın aynı şeyi yaşıyorum. Ben yaklaşık iki yıldır yurt dışında yaşıyorum. Ve iki yıl evet çok uzun bir süre değil, kısa bir süre değil, uzun bir süre de değil. Ama o kadar emek verdim ki, yani ben dili öğrenmek için çok emek verdim. Yani kendimi tamamen maruz bıraktım ve o şekilde oturdu zaten. Ve benim artık düşünme dilim İngilizce oldu. Yani bunu zaten zamanla anlayacaksınız. Ama mesela bazı insanlar var yurt dışında yaşıyorlar ama İngilizceleri o kadar iyi değil. Çünkü eğitim almıyor, kendini geliştirmeye çalışmıyor ya da bütün arkadaşları, bütün çevresi Türk. Benim Kanada'da, Amerika'da, dünyanın her yerinde yaşayan Türk arkadaşlarım da var. Yani bu tamamen sizin ne kadar farklı diğer dile adapte olduğunuzla alakalı. Benim mesela Türk arkadaşım neredeyse hiç yok, öyle söyleyeyim. Yani aktif görüştüğüm herkes yabancı olduğu için ve sürekli İngilizce kullandığım için doğal olarak düşünün yani hani bir işe gidiyorsunuz diyelim ki sürekli İngilizce konuşuyorsanız Türkçe mi e, düşüneceksiniz? Tabii ki en çok kullandığınız dili düşüneceksiniz öncelikli olarak. O yüzden bunlar tamamen arkadaşlar ciddiye almamanız gereken durumlar. Ben kendi annemle bile konuşurken bazen böyle bir anda böyle cevap verirken diyelim ki bir şey düşünüyorum. Cevap verirken İngilizce cevap verebiliyorum. Ama sonra hemen böyle anlıyorsun. Yani hemen farkına varıyorsun. Yani ben şimdi anneme mi hava atıyorum yani? Çok saçma. Böyle hani böyle cümleler kullanılması bile, bunu artık bırakmamız lazım gerçekten. Bir insan bir şey başardığı zaman, bakın arkadaşlar kendi ülkemizi şikayet ediyoruz ama Bazı konularda gerçekten gelişmemiz lazım. Yani sürekli böyle başara, başarmak isteyen insanı zorbalamak, bir şeyler yapmak isteyen, bir değişim yaratmak isteyen insanı zorbalayarak hiçbir yere ulaşamayız. Yani bizim yapmamız gereken destek olmak, bizim yapmamız gereken bir şeyler yapmaya çalışan insanları desteklemek ve onlara özenmek, onlar gibi olmaya çalışmak. Aynı zamanda iyi yerlere gelen insanların da aynı şekilde kendi gibi emek vermek isteyen kişilere destek olması lazım arkadaşlar. Yani bir ülkenin değişimi ancak bu şekilde e, olur. Bilgiyle, eğitimle, birbirimize bir şey katarak, ülkeye bir şey katarak. Çünkü siz kendi içinde bulunduğunuz toplumu yaratan unsurlardan bir tanesiniz arkadaşlar. Ve dil öğrenmek çok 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 önemli. Çünkü yani sizin e, dünyaya katabilecekleriniz, eğer sadece tek dil biliyorsanız kendi ülkenize belki bir şeyler katabilirsiniz ama ben yine şuna hiç inanmıyorum. Evrensel olmayan şeyler sadece bütünün böyle bütünü oluşturan ve o bütünü bütünün devamını sağlayan belki bir etki sağlayabilir. Ama dünya üzerine, dünyaya daha büyük bir şey veremez. O yüzden ne kadar öğrenebiliyorsanız, kendinizi ne kadar genişletebiliyorsanız, kendi e, kendi bilgi birikiminizi ne kadar geliştirebiliyorsanız ve ne kadar insana ulaşabiliyorsanız aslında o kadar başarı potansiyeline sahip olacaksınız. Bu yüzden lütfen arkadaşlar dil öğrenme konusunda çok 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 önem verin. Kitap okuyun. Sürekli böyle takip ettiğiniz kişiler bununla ilgili olsun. Sürekli bir yazı gördünüz diyelim ki. Bir şey bilmiyorsunuz. Hemen girin. Ya artık e, yapay zeka var. Yani yapay zekaya girin, bu ne demek deyin. Zaten örnekler de veriyor. Yani cümleler, çok güzel cümleler kuruyor. Onları açıklıyor. Yani artık çok kolay aslında bunu yapmak. Kendinizi maruz bırakmanız lazım. Dile maruz kalmanız lazım arkadaşlar. Dile maruz kaldığınız zaman bana şunu diyemezsiniz. Aa işte ben bu kadar emek verdim, çabaladım ama olmuyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Dile maruz kalırsanız kesinlikle ama kesinlikle e, İngilizce öğreneceksiniz. Bu her dil için geçerli. Ben şimdi mesela ek olarak Korece ve Japonca öğrenmeye çalışıyorum. Japoncayı biraz bıraktım çünkü şu anda yani daha çok böyle ülkedeyken öğrenmek bana daha kolay geliyor şu an için. Çünkü birçok eğitim aldığım için yani artık böyle parçalara bölün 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 anksiyetem tutabiliyor bazen. Yani böyle kalıyorum dın diye kalıyorum. O yüzden şu an Korece'ye odaklanıyorum ve biliyorum, bakın bir kere dil öğrendiğiniz zaman şöyle de bir şey olacak. Bir kere öğrendiniz ya, o süreci biliyorsunuz artık. Doğal olarak bir, bir dili öğrenen birçok dilde öğrenebilir. Çünkü artık o korku, o, o dili öğrenme anksiyetesi, o dili öğrendiğiniz süreçte konuşma anksiyetesi kalmıyor. Yani dil öğrenmeye zihin kendini kodlayabiliyor. Belirli bir eşik var bir de. Şunu da, şunu da belirtmek istiyorum sizin için. Bakın bu çok önemli.
Dili öğrenirken hep en başta, bütün her şeyde aslında böyle, sadece dili öğrenmek için değil, dil öğrenirken en başta çok zor, yani ilk, ilk aşama çok zor arkadaşlar. Ama belirli bir temel oluşturduktan sonra, mesela işte bir şeyin nasıl olduğunu sor, mesela temel basic şeyleri öğrendiğiniz zaman, tamam mı? Onları öğrenip onları bir şekilde hayatınıza e, dahil ettiğiniz zaman belirli bir süre sonra zaten konuşarak, mesela ben artık bir dizi izliyorum diyelim ki, zaten artık İngilizce izlediğim zaman da anlıyorum birçok şeyi, yani yüzde yüz anladığımı söyleyemem. Şu anda hala mesela ama şey çıkarım yapıyorum yani anlamadığım yerde bile. Ama şu anda diyelim ki bir şey izliyorum, bir film dizi izliyorum. Onun içerisinden bir kelimeyi çıkarıp onun anlamını anlayabiliyorum. Yani izlerken bile artık kelime haznem gelişiyor. Yani artık oturup çalışmama gerek yok. Zaten belirli bir süre sonra kendi kendine öğrenmeye başlıyorsun. Yani o yüzden lütfen cesaretinizi toplayın. Sadece yapmanız gereken tek şey istikrarlı bir şekilde dile kendinizi maruz bırakmak. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Yani yok işte iki günde, bir ayda, üç ayda İngilizce öğren. <laughs> Aynen kanka. Yani öyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Bir de sonuca odaklanmayın. Yani sizin öğrendiğiniz her şey yanınızda, ilk önce yanınızda sadece konuşulanı anlarsınız. Sonra yavaş yavaş sohbete katılırsınız. Sonra bir bakmışsınız bir car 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 konuşmaya başlamışsınız gibi arkadaşlar. O yüzden lütfen rica ediyorum, bakın ben bilmiyorum neden böyle bir şey var ama ben çok bireysel düşünebilen bir kişi değilim. Her zaman böyle kendi ülkemdeki insanların çok çok iyi yerlere gelmesini istiyorum. Çünkü ben Türkiye'de yaşamıyor olsam bile benim ülkem beni de temsil ediyor. Doğal olarak lütfen rica ediyorum. Bakın boş işler peşinde koşmayın. Kendinizi eğitin. Yani senin izleyeceğin bir dizi. Ben bakın Netflix'te izlediğim şeyler var. Ama şunu söyleyeyim. Ben sadece bunu böyle bir e, es verdiğim zaman açıyorum. beş dakika izliyorum. Sonra tekrar çalışmaya devam ediyorum gibi düşünün. Yani tamamen böyle bir reklam arası gibi benim için e, bu diziler, filmler vesaire. Evet arkadaşlar, tabii ki kendinizi bu arada manevi anlamda da geliştirin. Hepsi bir bütündür bunların. E, İngilizce öğrenmekle alakalı olarak benim söyleyebileceklerim bu şekilde arkadaşlar. E, umarım eksik kalan bir şey olmamıştır. Aklınıza takılan bir şey olduysa lütfen sormaktan çekinmeyin. Bakın asla. Direkt rahat bir şekilde yazın yorumlara, hepsini cevaplayacağım. Ee, Evet, bu bölüm bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten sizinle konuşmak benim için aşırı derecede mutluluk verici bir durum. O yüzden sizi seviyorum. Lütfen boş işler peşinde koşmayın. <laughs> İngilizce öğrenin, kendinizi geliştirin ve ülkenize katkıda bulunun. Sizi seviyorum. Bye bye.